Selamlar. Ee, şimdi W H konusuyla ilgili e, hazırladığımız hikayeyi okuyacağız. Ee, benden önce sizler eğer bu hikayeyi okursanız, çevirirseniz ayrıca çok güzel olur. Açıklama kısmında zaten bu dersin P D F'ini göreceksiniz. Videoyu durdurup benden önce de çeviriyi yapabilirsiniz. Ondan sonra da sorularını zaten kendiniz e, yapmanızı isteyeceğim. Takıldığınız yeri mutlaka açıklama kısmına da yazarsınız. Okey, o zaman hikayemize başlayalım. Ali and His Dad's Trip. Hatırlıyor musunuz? Kesme işaretiyle gelen S takısı nın nün anlamı verir. Trip seyahat demektir. Ali ve babasının seyahati. Bakalım. Ali and his dad go to the park. Ali ve babası tatile gider. Ali asks. Ask sormak demektir. Ali sorar. Hikayelerde çok görürsünüz böyle. Böyle işte iki tırnak arasında Ali ask, işte bilmem ne ask, Keloğlan ask. Keloğlan sorar falan gibi böyle. Where do we go, Dad? Biz nereye gidiyoruz baba? His dad says. Says söylemek demek. Babası söyler. We go to the park. Biz parka gidiyoruz. Ali asks. Ali tekrar sorar. Tekrar demiyor da tekrarı ben söylüyorum. Again yok çünkü yazmıyor orada. Who is there in the park? Parkta kim var? Bakın who'ya dikkat. Who diye okunmaz. Tekrar edelim. Parkta, özür dilerim. Ee, aynen parkta, parkta orada kim var diye sormuş. His dad answers. Babası cevap verir. Lütfen okunuşa dikkat edin. Answers değil. Answers. Many children and parents are there. Birçok çocuk ve ebeveynleri orada. Ben size e, there is there are konusunda şunu söylemiştim. There is, there is gördüğünüz zaman var anlamı vardı. Eğer there tek başına kullanılıyorsa orada anlamı verirdi. There'in iki tane anlamı vardı. Böyle de böylece tekrar etmiş oluyoruz. Ali looks around and asks. Ali etrafa bakar. Around etraf demektir. Ve sorar. What do children do here? Bakın iki tane do var. İşte burası enteresan. Hatırlıyor musunuz e, geniş zaman konusunda? W H'den sonraki do yardımcı do'ydu. Simple present tense'in yardımcısıydı. Buradaki do'ysa fiil olan do'ydu. İkisi bakın aynıdır, anlamları farklıdır. Bu ayrımı yapabildiğiniz andan itibaren zaten geniş zaman sizin için bitmiştir. What do children do here? Burada çocuklar ne yapıyor? Bakın ne yapıyor? He, his dad says. Babası söyler. They play games and run. Oyun oynarlar ve run koşmak demektir. Oyun oynarlar ve koşarlar. Ali points at the swings and asks. Ali gösterir ve e, swings.
Burada diyor ki Ali points ediyormuş. Neyi points ediyormuş? Swings. Salıncakları işaret eder ve sorar. Babasına soruyor yine. How do you use the swing? The swing salıncağı. How ne demekti? Nasıl demekti? Sen salıncağı nasıl kullanırsın diye soruyor babasına. His dad smiles. Babası gülümser ve söyler. You sit. Oturuyorsun and push itmek with your legs. With kendisinden sonra gelen kelime veya cümleye ile anlamı katar. Your legs senin legslerin, ayakların, ayakların ile itersin ve oturursun diye cevap vermiş babası. Ali sees a dog and asks. Ali bir köpek görür ve sorar. Whose dog is this? Whose ne demekti? Whose kimin demekti. Bu kimin köpeği? His dad says that dog belongs belongs to a man over there. Over there oradaki demek. Oradaki. Oradaki adamın işte ait. Oradaki adama ait. Belong ait olmak demek. Oradaki adama aitmiş. Ali ask. Ali sorar. When do we eat our lunch? Bakın when ne zaman demekti? Lunch ne demekti? Öğlen yemeği demekti. Our bizim demekti. Şunu soruyor. Biz ne zaman öğlen yemeğimizi yiyeceğiz? Eat ye- yemek demekti. Yani yemek yemek demekti. Ee, babası cevap verir yine. We eat lunch after playing. After ne demekti? Kendisinden sonra gelen kelime veya cümleye sonra anlamı katardı. Oyundan sonra we eat lunch. Biz öğlen yemeğini yiyeceğiz. Ali ask, why do birds sing here? Kuşlar neden, bakın why neden demekti? Here burada demekti. Kuşlar neden burada şarkı söylüyor? His dad says because çok çıkar karşınıza. Çünkü they are happy in the trees. Çünkü onlar mutlularmış. Nerede? Ağaçlarda. Çünkü onlar ağaçlarda mutlularmış. Ali asks many questions. Many questions çok soru. Ali çok soru sorar. His dad answer all with the patience. All hepsi demek. Bakın hepsi. Yani babası hepsine cevap verir. With ile anlamı verirdi. Patience sabırla. İşte sabır ile sabırla babası hepsine cevap verir. They walk and play together. Çok çıkar. Birlikte demektir. They walk and play. Onlar yürür ve oynarlar birlikte. Ali learns. Learns'e dikkat. Öğrenmek demektir. Many things. Things'i öğrenmiştik. Şeyler, bir şey demektir ama şey. S takısı olduğu için şeyler demektir. Ali birçok şey öğrenir.
At the end, sonunda Ali sorar. Şey Ali söyler. Bu sefer sormamış, hayret. Ali söyler. Thank you, Dad. I like asking questions. Soru sormayı çok seviyorum baba. Teşekkür ederim demiş. Peki hikayemizi okuduk. Burada soru kelimelerini öğrendik. Burada da birkaç tane sorumuz var. Soruları ben size bırakıyorum. Takıldığınız yeri mutlaka yorumlar kısmında yazın. Hocam şu soruyu çözemedik. Açıklamalar kısmına yazarsanız ben de size yardımcı olurum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.